Otel. La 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 la. Otel ne kadar büyük böyle. Aa, burada bir buraya bakan siz misiniz? <laughs> Ay. <laughs> Aa, ne? Ay. <laughs> Aa. Bunun olacağını biliyordum. Hey, beni neden uyarmadın pekala? <laughs> O kadar tatlısın ki. <laughs> Buraya ne için gelmiştin? Otelde kalmayı düşünüyorum. Twilight Sparkle'ı öldürene kadar otelde kalacağım. Taş çiftliğinde yaşamak istemiyorum. Pekala, o zaman doğru yere geldim. Ee, üçüncü kat sağdan ikinci, ikinci oda. Merdiven var mı? Yok. Asansör var. Ne? Asansör olmaz. Neden? Ben asansörden tırsarım. <gasps> Yaparım ondan sonra. Mecbursun. Beni zorla götüremezsin. Beni zorla götürme bak. Ne olur. Bak öldürürüm seni. Öldürürüm. Asansörle gitmeyeceğin de neydi? Sırık. Sırık seni. Ah. Sırık. Hayvan. Ah. Zaten ben bir hayvanım. Atım ben. At. Atım ben. Et. Öf, tamam gidelim hadi. Ama merdivenle. Asansör. Bak merdiven yok dedim. Kocaman otelde merdiven mi olur? Tamam dur. Ya içinde kalırsam. Kadir kıymet bilmiyor bu çocuk. Asansör nerede? Ah canım. Buradaki asansörler bizi duyuyor. Asansörcük. Bu mu? Ne olacaktı? Bardak bu bardak. Bardaktan asansör yaptık. Merak etme, içinde her gün kalınıyor. Ama başka çaren yok. Çıkıyor muyuz? Üçe bas. Hadi üçe gidelim. Biraz beklemek zorundayız. Neden? Asansör bozuk, bardak olduğu için. Aa! Her neyse, asansöre biniyorum ben. Dur ben de geleyim.
Hey. Ne oluyor? Mente. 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 Yoksa asansörde sıkışıp kaldım. Bana bir şey oluyor. <laughs> Asansörde kaldım. Heh, asansörde olacak kelimeler. Hokus pokus. Lokotoko lokotokus. Au! Aa, asansörden işte, işte düştüm. Ama çıkamıyorum. <sighs> Söylüyorum. Asansörü açılır o. Yok yok. Busam, susam, tusam, asansör açılsın gutam. Kaldım. Bebek gibi ağlamaya kes. Aa! Ah, beklemek zorundayım. Allah'ım. Cheers. Aa, asansör açıldı. Ben asansörde mi kalmıştım? Asansörde uyumuşum herhalde. Yukarı çık. Çık çık. Vay canına. Odaya bak. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Hoş buldum. Çok güzelsiniz. Hoş bulduk. Hoş buldum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Sus! Hoş bulduk. Eh, hoş, hoş geldin. Vay, burası ne böyle? Hoş geldiniz. Adını sordum. Hoş geldiniz. Adını sordum. Hoş geldiniz. Sanırım adı yok. Adı hoş geldiniz. Ne? Şunun adı hoş geldiniz. Şunun adı buyurunuz. Şunun adı flüt. Şunların adı toka. Eee, toka yani. Görüşürüz, ben sizi rahatsız etmeyeyim de. Sizi görüşürüz diyorum ve sizi öpüyorum. Ee, saçını nasıl yaptın kız? Saçımı ördüm. Ee, sizi görüşürüz. Hoşçakalın. Hoş bulurum. Yine görüşürüz. Yine hoşçakalın. Yine görüşürüz. Görüşürüz. Ay, görüşürüz. Aa!
Bir şey oluyor. Hı? Altın. Altın sahibi oldum. Şunu alayım. Şimdi altınlarımı dikkatlice açmak zorundayım. Altınlar narindir. Eğer altınsa beş tane, beş tane var burada. Bir beş. Bir beş tane var. Şey, sayı saymayı pek bilmiyorum da. Ben size öğreteyim mi? Bir, iki, iki tane var. Ee, iki taneymiş. İlk önce sarıdan başlayayım. Hatta gözlerimi kapatayım. Biri bunları açabilir mi? Pekala, siz gözünüzü kapatın. Gerçekten mi? Kapatıyorum. Kapattım. Bakın, şu anda olacak şeyler aklınıza bile gelmez. Çok güzel altın değil mi? Gözlerinizi açabilirsiniz. Ne? Buraya ilaçlar koyuluyor ya da kıyafetler. Bu baza böyle bir baza. Unutmayın ki bu baza büyük bir pahalılıkla değil. iki liraya aldık biz bu bazayı. iki milyona mı? iki milyon kaç tane oluyor? iki tane para. iki milyon aldık. <laughs> Aslında o baza değil. O bir ilaç kesici. Bu da ilaçları koyuyoruz. Bunu böyle. Aslında bunu yanlış koydum. Ta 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 ta. İşte bitti. Size görüşürüz. Ee, şey, biraz güneşleneyim bari. Ah. Ah. Burada güneşlenilmiyor. Ah, çok sıkıcı. Ne oluyor? Trek yapıyor.
Aptallık taslamayı bırak. Başkalarına gelecek. Aa! Ne yaptım ki ben şimdi? Görüşürüz arkadaşlar. Ben uyuyacağım. Ee... Aa!